Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, bir röportajda daha karşınızdayız. Şimdi yanımızda çok değerli bir misafirimiz var. Aslında biz onların misafiriz bu arada. Öncelikle bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Katılımlarınız bizim için çok değerliydi. Teşekkür ediyoruz. Ee, Sümeyye Ayaz ben. T P-Link e, Türkiye firmasında e, Solution danışmanı olarak çalışıyorum. E, bir buçuk yıldır T P-Link'teyim.
Evet, e, T P-Link'in ürünlerini biliyoruz. Aslında sektörde birçok kez hem gözlemleme hem görme imkanımız oldu. İşte ürün incelemelerinde vesairede hani ya da işte teknik anlatımlarda ürünü biliyoruz aslında. Hani Omada serisini de biliyoruz neler yapabildiğini. Bugün de çok güzel teknik açıklamalarda bulundunuz. İçeride çok güzeldi. Bir de bizi izleyenler için böyle bize kısaca bir anlatırsanız çok seviniriz.
E, memnun kalmanıza sevindim öncelikle. Aslında T P-Link denince son kullanıcı ürünlerimiz gerçekten hem Türkiye'de hem de globalde e, çok yaygın bilindiği için son kullanıcı ürünü olarak dedike edilmiş bir marka. Ama T P-Link'in e, son kullanıcı dışında aslında biz altı farklı e, kategoride üretim yapan bir firmayız. E, bunlar nedir derseniz, e, Festa ürün grubumuz, Mercusys ürün grubumuz, e, Tapo, Kasa e, ürün gruplarımız, aynı zamanda e, G P O N tarafında hizmet verdiğimiz AgileNet ürün grubumuz ve Enterprise'da aslında bugünkü e, eventin konusu olan Enterprise'da hizmet verdiğimiz Omada ve Vici ürün grubumuzla beraber bütün alanlarda var, varız. E, yenilikçi teknolojileri takip ediyoruz. Evet, e, home, e, son kullanıcı ürünleri dahil e, bütünüyle chipset firmalarıyla yakından ilişkimiz olduğu için yeni çıkan teknolojilerde uygulayan aslında ilk firmayız, tek firmayız diyebiliriz. Aynı zamanda e, chipset ürün grubu dahil, hariç e, adaptöründen e, P C B kartlarına kadar uçtan uca bütün üretimler kendi e, fabrikalarımızda gerçekleştirildikten sonra yine kendi test laboratuvarlarımızda test edildikten sonra piyasaya sürüyoruz. İthalatı da kendimiz yapıyoruz bütün şubelerimiz için ana merkezden. E, bütün bu güçlü operasyon ağını düşündüğünüzde gerçekten güçlü bir firmayız. Ama e, globalde enterprise tarafında bilinsek de Türkiye e, kullanıcıları için e, son kullanıcı ürünü olarak değerlendirildiğinden kaynaklı bu eventi e, düzenledik. Çünkü enterprise tarafında da güçlüyüz. E, Layer bir, Layer iki, Layer üç switchlerimiz ya da e, yüz G e, uplinklere kadar ulaşan e, ürün çözümlerimizle beraber aslında bütün ihtiyaçlara uygun e, çözüm üretebilen bir firmayız.
E, lokalimizde e, kendi R M A merkezimiz var. E, bu tarafta da e, kullanıcılarımızın yaşayacağı sorunlarla beraber e, bunlara çözüm sunmak için aslında geliştirdiğimiz bir operasyon ağımız mevcut. İstanbul Merkez Ofisimizden yönetiliyor bütünüyle. Eğer bir problem yaşarsanız e, bizi biliyorsunuz, proje sahibini biliyorsunuz, ürün grubu. Aynı zamanda e, merkezdeki bütün arkadaşlarımız da son kullanıcı da olsa, proje ürünü de olsa bütünüyle aynı özveriyle destek oluyor. E, ürün garantilerimiz e, normalde diğer markalardan farklı olarak e, indoor ve outdoor olarak beş yıl ve üç yıl olarak tekabül ediyor. Ama garanti sonrası dahi e, projede yaşanılan bir problemde biz yine destek oluyoruz. Asla e, müşteriyi ürünle baş başa bırakıp hani satışı yaptık tamamlayalım sonrası için e, ilgilenmeyelim gibi bir durum söz konusu değil. E, ekip olarak da çalışmayı seven bir ekipten oluştuğumuz için her zaman destek olmak, sorunu çözmek bizlerin de hoşuna gittiğinden kaynaklı hep beraber müşterimizle bir-, birlikte bugün, e, bu organizasyondayız.
Evet, e, söylediğiniz üzere gerçekten yani T P-Link genelde ev ürünü, işte bireysel ürün olarak Türkiye için söylüyorum, biliniyor. E, bizler tabii sektör profesyonel olarak hani biz özellikle medya olarak teknolojik ürünleri inceliyoruz. E, bazı yerlerde kullandık, müşterilerimize yönlendirdik ve onlardan da güzel yorumlar geldi kurumsal ürünlerde. E, bahsettiğiniz üzere globalde aslında biz de mesela baktık, inceledik, kurumsal ürünler daha fazla ama Türkiye'de nedense böyle bir kurumsal taraf, e, zayıf kalmış. Fakat içeride gördük ki eğitimlerde, sunumlarda, e, kurumsal ürünleriniz çok başarılı. Özellikle otelcilik tarafında, hani, e, hospitality tarafında güzel ürünleriniz var. Biraz önce meslektaşlarımızla da röportaj yaptığımızda onların da bu yönde olumlu, e, geri dönüşleri oldu. E, siz neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle evet, özellikle Antalya ve Kıbrıs yöresindeki hospitality sektöründe hizmet veren, e, kurumlarda varız. E, bunlar da hem Antalya'daki bölge yöneticimizle beraber biz de İstanbul ofisten gerektiğinde bölgeye gelerek, e, hizmet veriyoruz, destek veriyoruz. E, buradaki, e, gördüğünüz çoğu beş yıldızlı otelde Omada ürünleri mevcut. Ee, biraz marketing tarafında hani çok reklam yapalım, şov yapalım değil de, e, daha çok işimizi yapalım, projemizi kapatalım, e, algısıyla ilerliyoruz. Daha çok böyle organizasyonlarda referanslarımızdan bahsettiğimiz için, e, evet bu konuda Enterprise tarafındaki referanslarımızın bilinirliği az. Ama, e, sadece Antalya için değil, aslında Türkiye'nin birçok noktasında hastaneler, üniversiteler, hatta askeri bölgelerde dahi ürünlerimiz mevcut. E, ağımız geniş. Sadece bazen her referansı maalesef ki, e, reklam yapamıyoruz, paylaşamıyoruz. Paylaşmak istesek de, e, bazı, e, prosedürler gereği paylaşmamak gerekiyor. Ama, e, test eden, e, Kullanan ya da projesinde geliştirdiğimiz sürece bizi dahil eden bütün partnerlerimizle bütün süreci olumlu bir şekilde e, yürütüyoruz, sonuçlandırıyoruz. Sonuçlandırdıktan sonra tabii yine unutmuyoruz, her zaman arkalarındayız. E, desteğe ihtiyacı olan ya da ürüne e, hem e, bütçesel bazda hem de e, teknik olarak ya da satış olarak e, ne konuda desteğe ihtiyacı olan bir e, iş ortağımız olursa biz elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz. Birlikte çalıştığımız birçok iş ortağımız var. Onlarla da görüştüyseniz zaten onlar da benzer şeyleri söylemişlerdir. Varız. İnşallah daha güzel işler yapacağız. Buna da inanıyoruz.
Evet, e, bizler de e, gerçekten anlatımlarınızdan ve e, kullanan arkadaşlardan, sahadan hani o yönlü bilgiler edindik. E, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, aslında şöyle diyebilirim, ee, Enterprise tarafı için herkesle, yani bu röportajı izleyen herkesle bir defa çalışma şansımız olursa e, eminim ki onlar da bazı tereddütlerden vazgeçip ürünleri denemek, kendi projelerinde kullanmaya başlamak isteyecekler. Bu konuda bizlerle iletişime geçebilirler. Her zaman birebir de de olsa, telefonla da olsa. E, çünkü e, biz markayız, bekletelim ya da üç gün sonra dönelim gibi bir algımız yok. Çözebildiğimiz her şeyi en minimum sürede çözmek istiyoruz. Çünkü e, hem ağımız çok geniş olduğu için destek vermemiz gereken kişi sayısı da çok fazla. Bu birçok projede yer alıyoruz. Onlara destek veriyoruz. Keza birçok proje için hazırlanıyoruz. Dolayısıyla minimum bekleme süresiyle maksimum hizmet seviyesinde çalışıyoruz. Umuyoruz ki e, Antalya'daki ve Kıbrıs'taki ağımızı daha da genişleteceğiz.
Harika. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için ve bizi davet ettiğiniz için.
Teşekkürler, sağ olun. Katılımınız için ben de teşekkür ederim. Çok kıymetliydi. Tekrar görüşmek üzere.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. İyi seyirler.